Niye işinizin başında değilsiniz lan?
Patron abi, biz iş bırakıyor artık.
Nasıl bırakıyorsunuz lan?
Abi biz geri dönüyor artık Suriye. Yok burada çalışmak.
Ne dönmesi lan? Nereden çıktı şimdi bu?
Savaş bitti Suriye'de patron abi.
Lan ne güzel ucuza çalışıyordunuz işte. Size verdiğim parayla Türk işçi bulamam ki. Kalın gitmeyin.
O problem bizi ilgilendirmemek patron abi, seni ilgilendirmek. Yallah Mahmut yallah.
Ne oldu lan? Küstünüz mü yoksa? Ya sen?
Biz seninle konuşmuyoruz.
Lan niye? Ne oldu ki?
Bizi kovup Suriyelileri işe aldın ya.
Evet aldım. Ama bir sor bakalım niye aldım?
Abi bence sorma. Her defasında kandırıyor bizi.
Ha, vallahi dayanamayacağım. Ben yine de bir sorayım. Niye aldın?
Ucuza çalışıyorlar diye almıştım. Çok pişmanım. Sizin değerinizi bilemedim.
Hadi lan, pişmanmış. Suriyeliler geri gidiyor diye geldin değil mi?
Ya ne alakası var? Allah Allah. Gelin işinizin başına geçin. He?
Aylık altmış bin isterim.
Çüş yani.
İşine gelirse.
Tamam tamam.
Haftada iki günde izin.
Abartma lan.
İyi, sen bilirsin.
Tamam tamam kabul. <laughs> Kabul.
Resmi tatillerde de izin isteriz.
Yok ebesinin.
Peki sen bilirsin.
Tamam lanet olsun tamam. Sabah bekliyorum ha, tamam mı? Hadi bak.
Gördün mü abi? Pişman olmuş.
Gene de fazla güvenmeyek. Herhangi bir iç savaşta kovar bu bizi.